Hepinize bir kez daha merhaba arkadaşlar. Ben Metehan. Bugün replikaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlayacağınız gibi bir zindana kapatılmıştık, hapse atılmıştık. Yani 5 yıl hapis cezasına çarptırılmıştık. Şimdi geri döneceğiz ve ana hikayeden devam edeceğiz. Gelen aramaları açmayarak. Aa, burada da bir şeyler var. Videoya geçmeden önce bu tarz oyunları beğeniyorsanız ve özellikle bu oyunu beğeniyorsanız videoyu beğenmeyi, aşağı taraflara bir yorum bırakmayı unutmazsanız sevinirim. Ayrıca videoyu beğenseniz yorum da yaptınız ne diyoruz? Hadi o zaman durmayın, abone olmayı unutmayın. Ayrıca yeni gelen videolardan anında haberdar olmak için de abone ol tuşunun yanındaki bildirim çanını açabilirsiniz. Şimdi bunu yapmıştık zaten. Bunu açmayacağız. Ya. Şimdiki. Ne tür bir toplantı diyor. Toplantının zaman, mekan ve içeriğini bulun mottosu. Şimdi mottodan hatırlıyorum. Freddy ile mi konuşmuştu? Tişörtü giymeyi unutma, toplantı mottosu o. Şu tişört mü? Yani bir tek tişört bu vardı. Ha yok, bu oradan bulunmuş. Tarih ve yer için like uygulamasındaki sayfaya bak. <clears throat> For You Partisi işte ha. Aferin, bunu yapabileceğini biliyordum. For You Partisi son seçimlerinde devlet güvenliği tehdit şüphesiyle dağıtılmış bir partiyle ilişkili. Bunu desteklemek devlet güvenliği için kayda değer bir tehdit ve dikine yazdıklarına bak, son de terbiyesizce değil mi? Müstehcen kelimeler kullanmak internet güvenliği yasasını ihlal etmek demektir. Abi bu zamanda herkes kullanıyor yani, ona yapabilecek bir şey yok. Diki'nin toplantıya katılacak olan arkadaşları. Meredith. 4 Ekim'deki herkes. Şurada bir fotoğraf vardı. Ne zamandı bu? 4 Ekim. March, Freddy, Meredith.
Son yalanın fotoğrafı nerede çekildiğini bulursan bu güvenlik tehlikesi ne kadar ciddi olduğunu fark edeceksin. Terör atağının gerçekleştiği yerden sadece birkaç yüz metre uzakta. Ya mekanı önceden araştırıyordu ya da bu fotoğraf için mazeret oluşturmak için çekildi. Ya da tesadüf. Toplantının mottosu zaman, mekan, içeriği. Toplantının mottosu bir tişört. 5 Kasım mı? Şimdi benim follow'a <laughs> girmem lazım. Şifresini bilmiyorum. Gizli albümü kontrol edemedim. Toplantının mottosu. Bu ne? Hesap makinesi var. Bu ne? Buraya baktık mı? Ayaklanma hazırlıkları mı? Ya belki de ayaklanmanın ne demek olduğunu bilmiyor çocuk. <coughs> Peki şimdi ne yapacağım? Terörizme ilişkin iki kanıt daha varmış. Yani burada bir şey yok. Şu follow'u açmam lazım. Nasıl açacağımı bilmiyorum. Şu mesajlara falan bakalım. Yani ödev falan diyorlar. Allah Allah. Cehennemde geçen 9 gün. Yani şu fotoğraflardan falan bir şey bulabilir miyiz?
Burada bir şeyler yok. Burada bir şeyler var mı? Burada da bir şeyler yok. Yani rastgele tıklasam sağa sola. Tudu'da bir şey var mı? Ben niye burayı açtım ki? Burayı biliyoruz zaten. Burada falan bir şey olabilir mi? Aa evet. Bana bunları sil diyordu. Silemiyorum ama. Bu 18-18'e de konuşmuş. Yani buraya anavatan güvenliği izin vermiyor. Peki bir şey diyeceğim. Neredeyse bir yıldır beraber olduğumuza inanabiliyor musun diyor. 10.26'da atmış bunu. Gizli albümün şeyi o olabilir mi? 10.26. Yıl dönümleri. Aha. Yer cennet. Marge ile birlikte. Tamam. Peki bu gizli albümü açma benim ne işime yaradı? Hiçbir işime yaramadı. Follow'a giriş yapamıyorum. Şifreyi nereden bulacağım? Yani şifre 0987 ama o iletişim şeyi oluyor. Bu ne? Sadece Telegram ve mail kullandığı için bile tutuklamayı... Ne alakası var be? O mail kullanmayan var mı? Arkadaşlar hep beraber tutuklanmalıyız herhalde. Allah Allah. Yani her yere baktık.
Buralarda yani bir şey yok. Ayarlarda falan bir şey var mı acaba? Başka neye bakabiliriz diye düşünüyorum. Yani şunları ben bir aranayım bakayım. Aha. Bu numara belki son terör saldırısı ile ilgilidir veya sıradakiyle. Biz gerçeği dikkat öğreneceğiz. Sen ise işini yap. Ne tür bir toplantı mottosunu hala bulamadık bu arada. Ya follow da büyük bir ihtimalle onu da açamıyorum. 9858. İpucu yok diyor. Yani ya verirse. Ay, şifreyi sıfırlayabilir miyiz? Nasıl arayacağım ben seni? Üzgünüm, aramak zorundayım yeni şifre için. Hocam ama sizi de arayamıyorum ki. Yani bir saniye izninizle bir şey bakacağım. Bir şey bakacağım diyorum. Bir şey denemek istiyorum. 10.26'yı buraya denedik mi? Ya bir daha bir göndersene ya. Arayamıyorum ki seni de. Ne olabilir? Şifreyi de sıfırlayamıyorum. Bal mı? Peki şöyle bir şey yapsam. Yok, bu kol bal yazıp duruyor. Bu bununla bir <laughs> alakası yokmuş. Yani şu an oyun ilerlemesi açısından şifreye baktım. Hatta şu an bakıyorum. Şimdi diyor ki rehberin görevler bölümünde yazıyor diyor. Rehber burası değil mi? Görevler bölümü nerede rehberin? Şunlar 9858 denedik. Rehberin görevler bölümü.
Bu. Görevler bölümü nerede? Burası işte. Görevler burada mı yazıyor? O kadar garip ki rehberin görevler bölümü derken hocam. Ya şunu şey yapmadık. Buraya her girdiğimde şifre mi kullanacağım ben? 0903 0309. Ha, buranın şifresi ne? Rehber bu değil mi? Görevler bölümü. Allah Allah. Dur bakayım. Rehberin görevler bölümünü bulamadım. 2255 diyor şifre olarak da. Çok saçma. Ne alakası var 2255 ile ya? Aşırı saçma. Ne 2255 neredeydi? Bir şey değil mi? Ben bunu hayatta bulamazmışım ha 2255'i. Hiçbir yerde yazmıyor çünkü. Ha, siz ne diyordunuz? Bizim isteğimiz olmadan şifreyi bulun ilk adım işte. Böyle atı başkasının telefonunda saklı olan gizli bilgileri. Ay çok heyecanlı bir şey değil mi? Ben gerçek hayatta da yaptım bunu. <laughs> Bundan sonra bu telefon kendi isteğin doğrusuna baktığının farkında, o kimsesini zorlamıyor. Tabii canım tabii. Şimdi ne yapacağız? Ne tür bir toplantı, garip numaraların anlamı diyor. Ne tür bir toplantı? Follow'da var mı bir şey? Hiçbir şey yokmuş. Ne tür bir toplantı? Şunlara tıklasam rastgele. Evet, toplantının mottosu. İnsanlar kendi... Buyurun. Tamam. Allah'ım ya Rabbim. Herkese.
Sakın onları arayıp uyarma diyor. Marge neredesin? Şunu nasıl arayacağım ben Marge'ı? Marge'ın telefon numarası <laughs> ne? Bir saniye. <coughs> Freddy gel ara şunu. Buyurun. İşte suda boğdular. Aynen. Gizli albümün şifresini biliyordum ki ben zaten. Ay. <coughs> Hiçbir şey. Baktım ben çünkü. Baktım abi, hiçbir şey yok. Özel bir fotoğraf. Telefon kapatır mısın artık? Ne kanıtı, hiçbir şey yok ki elimizde. Yapmamak mı? Ha. Şey dikey ediyor galiba. Of. Ne demek, çok kötü. Asla unutma, aileni ve seni izliyoruz. Umarım sıradaki görevinden başarılı olursun. Telefon numaran AF 16 değil mi? Sana ulaşacağım. Bitti mi oyun? Dördüncü sona ulaştık. Bu ülke anavatan güvenliğinin eforları sayesinde çok güvenli bir hale geldi. Terörizm ve suç oranları düşmese de bir süre hükümet karşıtı eleştiri veya gösteri olmadı. Görünüşe göre sakıncalı mücadele sona erdi. Yani sırf konser yaptıkları için çocukları mahvetti. Çocuğu yani. Çok garip. Yani ne denebilir ki?
Bu şeyi ben denemek istiyordum ilk başta. Acil çağrıda 911. Ben 155 yaptım ya. Bunlar yurt dışında ya. Anavatan güvenliği. Evet, kurtarın beni. Oo, Allah kahretmesin. Buyurun canım. Yok ya, öyle demesen. Aynen öyle rastgele basıyordum ya. Ne bileyim 911 aradığımı. Tamam. Ben ikinci bir şans var yeter. Hehehe, acil durum çağrısı adlı başarımı da açtık. Bu geriye buradan dönüyorduk. Yani şimdi madem bir sürü son var. Onları mı bulsak diye düşünüyorum. Onları bulsak çok şey. Neydi telefon şifresi? 10 18 miydi? 18 10 muydu? Neydi? 05 10 muydu? Neydi lan telefon şifresi? 05 11. Tamam. Şimdi şu Bluetooth vardı. <clears throat> Aha. Nasıl bağlanacağım ben buna? Ripley'in benim telefonum. Benim telefonum şifresi neydi? AF16 mı demişti? 15 mi demişti? Bunlar bir işe yarayacak büyük bir ihtimalle ama. Tamam hocam, bunları biliyoruz zaten. Bu arada arkadaşlar şu an şeye baktım. Oyunun 11 tane sonu varmış. <laughs> Bütün sonlara bakalım mı? Bütün sonlara hadi bu videoda bakalım. Çünkü son şey olacak. Aslında kendim arayıp bulurdum da şeyleri. Biliyorsunuz ki ama iki videoda oyunu bitirmek adına bu sonları da merak ettim çünkü. Bir dünya son varmış. So Bluetooth'un şifresini açmamız lazım ilk başta. O da bir son büyük bir ihtimalle diye tahmin etmekteyim. Mesela biz iki tane mi son açtık? Aynen. Hocam bir kapatırsan diğer sonlara bakacağım. Ending 1 ile 4'ü açmıştık galiba. 10 15'miş. Bizim AF 15 olduğu için ama 10 nereden geldi inanın hiçbir fikrim yok. Kıramadım, nereden bileyim, benim şifrem değil ki bu. Sesini duymak güzel, mesajlaşıyoruz ama hadi neyse. Bana ulaşmanı bekliyordum. Yani eğer bugün geçerse sen gideceksin ve ben daha çok işkence çekeceğim. <coughs> Ne yapacağımı bilmiyorum. Gerçekten özür dilerim. <laughs> Dedik. <laughs> Lütfen aileme ve Marge'a onları sevdiğimi söyle. Ve evet ve yarın telefonda kaydedilmiş bu butona basar mısın? 5 Kasım bir devrim günü haline getirecek. Yarın mı? Aa! Gerçekten terörist miymiş bu? Abo. Yarınki toplantıya katılan herkes. Diki, terör hiçbir şey değiştirmez. Onların canavar olması senin yaptığın bu korkunç hareket haklı çıkarmaz. Çok doğru. Belki de haklısın. Çok uzun süredir boşluğa bakıyorum. Bu yüzden de tercihi sana bırakacağım. Devrimin kaderi senin ellerinde. Hey Diki. Diki.
Please don't touch anything. Lütfen hiçbir şeye dokunma. Şimdi ben yarım şimdi bassam. Neyse yarım basalım bakalım bu tuşa. İyi de ben saati şu an doğru saat olmadığı için bilgisayara basarak şey yapmayacağım saati herhalde, bilgisayar tuşuna. Şey tuşuna diyorum. Bilgisayardaki saati değiştirmeyeceğim. Nasıl olacak bu? Saate bassam. Buraya ben basıyorum, hiçbir şey değiştirmiyor bu. Ben mi arttırdım az önce? Allah Allah. Ne bu T? Klavyeden mi? Aa, T'ye basınca saat ilerliyor. <coughs> Time anlamında mı? Basılı tutunca olmuyor yalnız. Tek tek tıklayacağız şimdi. Mouse sesi sizi rahatsız etmiyordur inşallah diye tahmin etmek istediğim için. Yani sizi rahatsız etmemesi için şu an bol bol konuşmaya çalışıyorum. Ama inşallah başarılı oluyorumdur diye biraz saçmalayayım dedim ve tamam. Basıyorum. Bum. Ne be? Ne oldu? <laughs> Ne oldu ya? Ne oldu? 6. sonu açmışım bu arada. Dünya osuruk <laughs> sesleriyle doldu. Dikit ülkedeki her telefonu ekleyerek onları bir osuruk makinesine çevirdi. Devrim bu muymuş yani?
Tarihteki en gürültülü ve en komik devrimdi. <laughs> Geçici küçük bir güvenlik için gerekli olan özgürlükten vazgeçenler ne özgürlüğü ne de güvenliği hak ederler. Geçici küçük bir güvenlik için Aa, çok çok güzel bir laf. Geçebiliyor muyuz buraya? Geçemiyor muyuz? Neyse, ben şimdi bu kadar olsun diyeceğim ama bu bölümde diğer sonlara da bakmak istiyorum. Çünkü yani bu sonları aslında öteki bölüme bakabiliriz ya. Bırakabiliriz. Yani çok kısa olacak bölüm ama neyse. Kısa olsun bakalım. Benden şimdi bu kadar olsun o zaman. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Videoyu beğenseniz beğenmeyi, aşağı taraflara bir yorum bırakıp kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hepiniz. Ana hikaye oyun, bir dakika durun. Bir lise öğrencisi bir hükümet tarafından hapsediliyor ve araştırılıyor. Aa. Her şey devlet içinde, devlete karşı bir şey olmadan devlete dışına çıkma. Ne? Ha, bir romandan esinlenilmiş oyun. Vay canına. Neyse, bana şimdi bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize bakmayı unutmayın. Hepiniz hoşça kalın.